Evet arkadaşlar, bugün nefes kullanmadan balon şişireceğiz. Malzemeler bir şişede şu kadar boylarında sirke, karbonat, bir de balon.
He, pardon.
Bir de balon.
Rejimde olduğum için dikkatim.
<laughs> Şimdi balona ilk önce karbonat koyuyorum birazcık şöyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne kadar koyacağım? Miktar önemli mi?
Balonun çeyrekliğine kadar.
El terazi göz kantar mı?
2 çay kaşığı balonumuza karbonat koyduk. Şimdi bu gördüğünüz şişedeki sirke, <laughs> sirke,
Ney? O zaman bir daha sirke de söyle hızlı hızlı. Sirke sirke.
sirke, sirke.
Şirke.
Sirke. Şimdi balonun ucunu buraya karbonatı dökmeden yavaş yavaş koyuyorum.
İçine dökme olmuyor mu? Ha, öyle yapacağım. Tamam.
Şimdi bunu böyle biraz birden dökeceğim.
Şimdi sıvı kompresör yaptık benim anladığım. Doğru mu? Sıvı kompresör.
Evet.
İyi, hadi bakalım.
Şimdi bu şişiyor.
O... Bence mevzu çıkacak burada. <laughs>
Yok.
İlayda, burada bir mevzu çıkabilir mi?
Bitti bitti.
Bitti mi? İyi.
Gazı bittiğinde bitiyor.
Tamam, şimdi uçan balonumuz mu oldu? Normal şey mi?
Onu ben de bilmiyorum.
Ha.
Şimdi deneyeceğiz. Şöyle suyu boşaltalım.
Görüyorsunuz mevzu burada.
Bu gaz oldu sirkeyle birlikte patladı.
Patladı mı?
Yani şey oldu. Baloncuk çıkarak hava oldu.
Hadi bakalım çıkar şimdi ne olacak? Uçacak mı uçmayacak mı merak ediyoruz.
İşte son hali. Uçmadı.
Olmadı mı?
Olmadı. <laughs>
Şimdi sirkede mi problem var, karbonatta mı?
İkisi bir karışınca uçan balon olmuyor.
Oh, suratı yerim.